Bizleri yokken var eden, varlığımızı bir damla sudan gerçekleştiren yüce yaratıcımıza hamd ve sena, yaratılmışların efendisi Hazreti Muhammed'e salat ve selam olsun. Ey Allah'ım! Sen eşsiz bir yaratıcı, sınırsız güç ve kuvvet sahibisin. Tüm canlıları sudan yarattın. İlk insanı eşi benzeri olmayan bir örnekle topraktan yarattın. Hazreti İsa'yı da babasız yarattın. Bizleri ise bir damla sudan yarattın. Kerih gördüğümüz bir sıvıdan, nutfeden, olağanüstü bir canlı yarattın. Nutfeyi kan pıhtısına benzeyen ve sağlam, korunmuş rahmin duvarına yapışıp asılı duran, döllenmiş bir yumurtaya dönüştürdün. Sonra bir çiğnem et parçasına benzeyen bir cenine çevirdin. Ardından da yarattığın kemiklere sinir, kas, damar, et ve deri giydirdin. Böylece ilk halinden bambaşka özelliklere sahip, konuşan, düşünen, hareket eden üstün bir varlık olarak insanı yarattın. Anne karnında o karanlıklar içinde en aydınlık geleceği hazırladın. El, ayak, göz ve diğer uzuvlar ve harika dizayn edilmiş bir iç ve dış tasarımla insanı eşrefi mahlukat kıldın. İnsanlar arasında soy, akrabalık var ettin. Nikah yoluyla çoğalmayı meşru kıldın. Bizleri yaşadığımız müddetçe bu güzelliklere layık eyle. Sana isyan etmekten, sana isyan edenlere tabi olmaktan muhafaza eyle. Hayvanların bile aşağısına indirecek işlerden, amellerden koru Allah'ım. Haddini, hakkını, sınırını bilen kullarından eyle Allah'ım. Bizleri insaniyet çizgisinden ayırma Allah'ım. Amin.